Evet, selamünaleyküm. Bugün Mahsenli Ali Efendi'nin türbesini ziyarete geldik. Anadolu'nun büyük Allah dostlarından. Zaten kabrine geldiğinizde o maneviyatı bayağı hissedersiniz. Bir görelim. Kendisi 1841 yılında dünyaya geliyor. Giresun aslı. İlim öğrenmek için ailesinden ayrılıyor. Tabi ilim öğrenme olayı bir rüya ile gerçekleşiyor. Çorum'da ilim tahsiline başlıyor. Daha sonra hocası vefat edince ilmini tamamlayamıyor. Kayseri'ye doğru yol alırken kendisi bu köye rastlıyor, Mahsenli köyüne. Burada görmüş olduğu izzet ikramdan dolayı ilmini tamamladıktan sonra tekrardan buraya dönüş yapıyor. Ve burada kendi irşat vazifesine devam ediyor. Burada gerçekten çok büyük hizmetler olmuş ve zaten kerametleri de anlatmakla bitmez. Evet, şöyle kabrine doğru geçelim. Çok maneviyatlı kabir var. Köylüler de gayet güzel bakımını yapmışlar kabrin. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Rabbim bizlerin de evlatlarını böyle yetiştirebilmeyi nasip eylesin. Peki, Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.